Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar yeni biyoloji kitabımızın birinci dönem birinci sınav sorulan cevaplarını yapacağız. Dilimiz döndüğünce hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzda A T P sentezinde yani üretiminde fosforilasyonun temel rolünü sorduk sizlere. Şimdi A T P biliyorsunuz hücrenin temel enerji taşıyıcısıdır. Yani enerjiyi fosfat grupları arasındaki yüksek enerji bağlarda depolamaya yarıyor. Şimdi A D P yani adenozin e, difosfat iki fosfat grubu taşıyor ve daha düşük enerji bir moleküldür A D P. Ancak fosforilasyon bu işleme bir üçüncü fosfat grubu ekliyor. İşte bu ekleme işlemi sırasında yeni oluşan bağ yani ikinci ve üçüncü fosfat arasındaki bağ kimyasal enerji depoluyor. Böylece A T P yani adenozin trifosfat üç fosfat grubu taşıyan enerji yüklü veya şarj edilmiş molekül haline dönüşüyor diyebiliriz. O zaman kısaca cevabınızı ekrana da yazdım. Şu şekilde yazabilirsiniz. Fosforilasyon A T P sentezinde A T P'ye bir fosfat grubu ekleyerek onu A T P'ye dönüştürme işlemidir. Bu işlem hücrenin kullanabileceği enerji paketlerinin oluşturulmasını sağlamaktadır diyebiliriz. A T P üç fosfat grubu taşıyor. Unutmayın, enerji yüklü veya şarj edilmiş molekül. Dolayısıyla hücre enerjiye ihtiyaç duyduğunda ne yapıyor? A T P'deki bu yüksek enerjiyi üçüncü fosfat bağına kırıyor. Bu kırılma sırasında depolanan enerji işte açığa çıkıyor. Hücrenin çeşitli işlevlerinde mesela kas kasılması, işte molekül taşımadır, kimyasal reaksiyonlar gibi buralarda kullanılıyor. A T P tekrar A D P'ye dönüşüyor ve bu döngü bu şekilde devam edip gidiyor. Yani kısaca fosforilasyon enerjiyi yakalayıp A D P'yi A T P'ye dönüştürerek hücrenin hemen kullanabileceği bir enerji formuna çeviren temel mekanizmadır diye açıkladık. Aklınıza kalanları sınavımızda yazacaksınız. Geçelim ikinci sorumuza. Fosforilasyon, fosforilasyon nedir? Kısaca açıklayınız şeklinde. Ee, kısaca şöyle diyebiliriz. Fosforilasyon en temel anlamıyla bir moleküle bir fosfat grubunun eklenmesi işlemidir. Değil mi? Bu işlem genellikle nasıl oluyor? Daha büyük organik moleküllerle gerçekleşiyor. En bilinen örneklerinden birisini söyleyecek olursak o da hücrenin enerji taşıyıcısı olan A T P'nin üretimi. Burada dört tane maddeyle kısaca özetleyenmesi. Birincisi, hücrede A D P bulunur. Bu molekülün iki fosfat grubu vardır. İkinci olarak fosforilasyon işlemiyle A T P'ye üçüncü bir fosfat grubu ekleniyor. Üçüncü olarak da bu ekleme sırasında yeni oluşan kimyasal bağ, özellikle son iki fosfat arasındaki bağ ne yapacak? Ne depolayacak? Enerji depolayacak. Sonuçta da A T P molekülü oluşacak ki bu molekül hücrenin ihtiyaç duyduğunda kullanabileceği enerji yükü olacak diyeceğiz.
O halde A T P'ye inorganik fosfatın eklenerek A T P sentezleşmesidir. Enerji kullanılır ve su açığa çıkar burada. Peki sonuçta ne oluyor burada? E, fosforilasyon sadece enerji depolama kalmıyor. Enerjiyi sadece depolamıyor. Aynı zamanda hücre içindeki sinyal iletiminde de çok önemli. Yani proteinlere fosfat grubu eklenmesi ya da aç, açığa çıkarılması, işte o proteinlerin şeklini, aktivitesini değiştirerek yine hücrenin çeşitli işlevlerini düzenlemesi gibi, mesela bir enzimi açığa kapatmak, bir enzimi açıp kapatmak nedir? İşte burada önemli. Yani fosforilasyon diyeceğiz. Hem enerji transferlerinin hem de hücresel düzenlemenin temel bir mekanizmasıdır dersek aklımıza kalacak. Devam edelim şimdi. Üçüncü sorumuzda iki tane şıkkımız var. Soğuk ve besinin az olduğu dönemlerde bazı hayvanlar yaşamlarını sürdürebilmek için uzun süreli bir uyku haline geçer. Bu döneme girmeden önce uykuda harcanacak besini vücutlarında yağ olarak depolarlar. Uyku sırasında ise dışarıdan besin alamadıkları için depoladıkları besinlerden enerji sağlar. Bu enerjiyle vücut sıcaklıklarını dengede tutar ve hayatta kalırlar. Ayı, yarasa, kirpi, sincap, yer sincabı, dağ sıçanı ve fındık faresi işte bu davranışı gösteren canlılardandır. Timsah ve yılan gibi sürüngenlerde de soğukla birlikte işlevlerin yavaşladığı, hareketsizliğin arttığı benzer bir süreç gözlenmektedir. Canlıların biyolojik yasası ile ilgili bir metin var. A şıkkımızda kış uykusundaki canlılar enerji ihtiyacını nasıl karşılar? Bir hortum atarak mı karşılar ya da bir elektrik direğinden kaçak elektrik alarak mı karşılar? Burada tabii ki kış uykusuna yatmadan önce ne yapıyorlar? Vücutlarında yağ olarak depoladıkları besinlerden karşılıyorlar. Yağlar yavaş yavaş eriyor. Bizler de kilolardaki yağları eritmenin peşindeyiz. Demek ki böyle uzun süreli bir uykuya yatsak vücutta hiçbir yağ kalmaz. İkinci, canlılar için enerji neden gereklidir? B maddemizde tabii ki vücut sıcaklığını dengede tutmak ve hayatta kalmak için tabii ki enerji gerekli. O zaman A şıkkımıza uykudan önce vücutlarında depoladıkları yağ ve rezervlerini oksitleyerek A T P üretiyorlar. İşte bu enerjiyle de vücut ısısını dengede tutup yaşamsal faaliyetlerini sürdürüyorlar. Kış uykusuna yatmadan önce vücutlarında yağ olarak depoladıkları besinlerden karşılıyorlar diyeceksiniz. B maddemizde ise canlılar için enerji neden gereklidir? Çünkü homeostazi yani vücut ısısı, dolaşım, solunum, sinir iletimi, kas hareketi, boşaltım, onarım, büyüme ve hücresel sentez gibi tüm metabolik olaylar için A T P gerekir. O yüzden vücut sıcaklığını dengede tutmak, hayatta kalmak için bu zorunlu. Tamam mıyız? Tamam. O zaman diğer sorumuz. Fotosentez hızını etki eden çevresel faktörlerden ışık şiddeti etkisini kısaca açıklayınız. Şimdi burada fotosentez için ışık enerjisi tabii ki zorunlu, gerekli değil mi? Işık şiddeti arttıkça peki ne olur? Belli bir noktaya kadar fotosentez hızı da artar. Çünkü tepkimeler için ne olacak? Daha fazla enerji sağlanacak.
Ancak şunu unutmayalım, ışık şiddeti belli bir seviyeye, yani ışık doygunluk noktası aştıktan sonra ise diğer faktörler, işte sıcaklık miktarı, oksijen miktarı, sıcaklık miktarı yani sınırlayıcı hale geliyor ve fotosentez hızı orada sabit kalıyor veya çok yüksek şiddette bir anda düşebiliyor. O zaman özetleyecek olursak ışık şiddetinin fotosentez hızının etkisi, ışık şiddeti arttıkça fotosentez hızı sınırlayıcı basamak doyana kadar artıyor. Doyum noktasından sonra e, plato yapıyor. Yani başka etkinler devreye giriyor. O zaman da ne olacak? Sınırlayıcı hale geliyor ya da çok yüksek şiddette bir anda düşebiliyor. Bir diğer sorumuz, bir bitki fotosentez esnasında hangi maddeleri kullanır ve üretir? Hiç evinizde bitki ya da çiçek yetiştirdiniz mi? İşte bunlar için çok önemli burada. Tabii ki kullanılan, yani girenler şunu yazacaksınız: karbondioksit. C O ikide yazıyor ya, karbondioksit. Yani havadaki karbondioksiti yapraklarında gözenekler yani stoma aracılığıyla alıyorlar. Su H iki O da kökleriyle topraktan suyu alıyor ve gövde aracılığıyla yapraklara taşıyor. Işık enerjisi ise güneşin ışığını yapraklarındaki e, klorofil pigment sayesinde yakalıyor. Üretilenler yani çıkanlarsa glikoz yani basit şeker, bitkinin kendisi için işte besin e, kaynağı olarak ürettiği organik maddeler glikoz, oksijen ise fotosentezin bir yan ürünü olarak üretiliyor. Genellikle de gözenekler yoluyla atmosfere verilebiliyor. Evet, şimdi kısaca o zaman fotosentezde kullanılan üretimler, girdileri ışık enerjisi, ürünler işte glikoz, organik madde genel denklemde aşağıda verildiği şekilde oluşuyor. Peki bir diğer sorumuza geçelim. Pigal, fosfogliseraldehit, söylemesi zor bunun molekülü. Biz pigal molekülü diyelim. Fotosentezin ışıktan bağımsız evresinde sentezlenen bir ara üründür. Bu molekülün yapısına azot tuzlarının katılması durumunda bitki hücresinde hangi organik bileşiklerin sentezi gerçekleşebilir? Hocam biz nereden bilelim bunu? Hadi bakalım yazın yorumlara bu sorumuzun cevabını yazın bakalım desem kaç kişi yazabilir? Şimdi amino asitler, proteinler, organik bazlar, nükleik asitler derslerinde bunları bol bol yazdınız, dinlediniz. Şimdi amino asitler proteinlerin e, yapı taşları. Yani yapılarında mutlaka azot bulunuyor. İşte bu amino grubu. Proteinler ise amino asitlerin birleşmesiyle oluşuyor. Hücresel yapıların enzimlerin ne yapacak? Temelini oluşturacak. Temel yapı taşı yani. Organik bazlarsa işte D N A, R N A gibi nükleik asitlerin yapısına katılan e, adenin, guanin, sitozin, timin, urasil gibi moleküller ve azotu içeriyor. Bir de nükleik asitler var ki D N A, R N A genetik bilgiyi taşıyan, işte protein sentezini yöneten bu moleküller organik bazlar içerisinde azot üretiyorlar.
Bir de vitaminler var mesela. Vitaminler de bazı vitaminler, örneğin B vitaminleri yapısında azot bulunuyor. Klorofilde ise fotosentez için gerekli olan protein yapısında da azot bulunuyor. O halde kısaca ekrandakini yazdığınız zaman da cevabımız kısa olduğundan dolayı böyle yapabilirsiniz ama açıklamaları muhakkak dinleyip not almanızı tavsiye ederim. Bir diğer sorumuz, ışığa bağlı evrede üretilen temel molekülleri yazınız. Bu moleküllerin görevlerini kısaca belirtiniz. Değerli arkadaşlar, burada A T P yerine N A D P H yani A T P dediğimiz adenozin trifosfat görevi nedir bunun? Işıktan bağımsız evre, yani buna Calvin döngüsü için gerekli olan kimyasal enerjiyi sağlıyor. Bu enerji karbondioksitin şekerlere dönüştürülmesinde kullanılıyor. Bir de N A D P H yani nikotinamid adenin e, dinükleosit fosfat yani indirgenmiş hali. Görevi nedir bunun? Işıktan bağımsız evre için indirgeyici gücü, yüksek enerji elektronları taşıyor. İşte bu elektronlar da karbondioksitin indirgenerek şekerlere dönüştürülmesinde kullanılıyor ki ekrandakini yazdığımız zaman işte ışığa bağlı evrede üretilen temel molekül A T P ve N A D P H diyoruz. Bu moleküller fotosentezin ikinci evresi olan ışıktan bağımsız evrede organik madde sentezi için kullanılıyor. Işığa bağlı evrede üretilen A T P, N A D P H birleşerek organik bileşenleri sentezinde görev alıyor. Böylece ışığın sağladığı enerji canlılar tarafından kullanılabilecek kimyasal forma dönüştürülmüş oluyor. O halde mesela suyun parçalanması var. Fotoliz sonucu oksijen de bir yan ürün olarak üretiliyor ki atmosfere veriliyor bu. Ancak bu molekül fotosentezin, fotosentezin sonraki aşamalarında doğrudan kullanılamadığını da unutmayın. Bir diğer sorumuz fotosentezin kimyasal denklemi nedir diyor. Kimyasal denklemi ekrana getireyim. Bunu ezberleyeceksiniz. İşte bu denklem altı molekül karbondioksit ve altı molekül suyun ışık enerjisi ve klorofil pigmenti yardımıyla bir molekül glikoz, şeker yani, ve altı molekül oksijene dönüştürülmesini gösteriyor. Işık klorofil dengesini unutmadan e, sınavda bunu yazacaksınız. Bir diğer sorumuz, ışığa bağlı evrede gelen A T P'lerin defosforilasyonu sonucu açığa çıkan enerji ve N A D P H'nin hidrojenleri ve oksijen birleşiyor. üç karbonlu moleküller sentezleniyor. Pigal'ın fotosentezdeki önemini burada kısaca açıklayınız diyor. Burada değerli arkadaşlar ana ürün olduğunu unutmuyoruz. Pigal yani fosfogliseraldehit fotosentezin ışıktan bağımsız evresinin yani Calvin dengesinin ana ürünü. Peki önemi nedir? Glikoz sentezi olduğundan. Pigal moleküllerinin bir kısmı bitkinin temel enerji kaynağı ve yapı taşı olan glikozu yani şekeri ne yapıyor? Diğer karbonhidratları yani nişastayı, selülozu sentezlemek için kullanılıyor.
Diğer organik moleküller var. Mesela bitki pigali kullanarak ihtiyaç duyduğu diğer tüm organik bileşenler, işte yağ asitleridir, amino asitleri, bunları sentezleme görevini yürütüyor. Bir de döngünün devamı için pigal moleküllerinin büyük bir kısmı ne yapacak? Ee, karbondioksit tutan R U B molekülünü yeniden oluşturmak için kullanılacak. Böylece kalbin döngüsü devam edecek ki süreç bu şekilde. Ekrandaki yazı, yazıyı da muhakkak okumanızı tavsiye ederim. Burada kısacası pigal fotosentezde üretilen işte bitkinin hem enerji depolamak hem de büyümek için kullandığı temel yapı taşı molekülüdür. O yüzden e, kısaca yazın ders öğretmeniniz işte pigal diyeceğiz. Fotosentez, fotosentezde üretilen işte e, bitkinin hem enerji depolamak için hem de büyümek için kullandığı temel yapı taşı e, molekülüdür derseniz büyük ihtimalle puan gelir buradan. Bazı pro, prokaryot canlıların gerçekleştirdiği kemosentezde inorganik maddelerin oksidasyonu ile A T P sentezleniyor ve bu enerji organik madde üretiminde kullanılıyor. Cevabımız e, kemosentez özeti ve örnek enerji kaynakları. Yani burada sevgili arkadaşlar e, kemosentez özeti ve örnek enerji kaynaklarını yazının şeklinde bir cevabımız şöyle yazacaksınız. İşte bazı prokaryotları inorganik maddeleri oksitleyerek elektron taşınmasıyla A T P üretilir. A T P ve indirgenler kullanılarak da oksijen organik maddeye çevrilir. Üretici rol diyeceksiniz. Enerji kaynakları örnek olarak da en az üç ekrandaki formülü yazacaksınız. Ve geldik son sorumuza. Kuş, kurt, inek ve insan gibi canlı örneklerini dikkate alarak bu canlılarda gerçekleşen sindirim çeşidi, işte hücre içi, hücre dışı ve sindirim yapısı bakımından sınıflandırma yapınız. Bu sınıflandırmada hangi ölçütleri kullandığınızı açıklayınız diyor. Burada sevgili arkadaşlar şimdi ayrıntılı olarak biz size bu şekilde yazalım. Bakın. Şimdi sindirim çeşidi yapısına göre sınıflandırmada canlı mesela kuş, efendim kurt, inek, insan. Bunların tamamı sindirim çeşidi hücre dışı oluyor. Sindirim yapısı kuşlar tam sindirim kanal, kurtlar tam ve monogastrik, ineklerde tam ve çok bölmeli mide, insandaysa tam ve monogastrik isimlerini vereceğiz. Burada e, tam sindirim sistemi ağız ve anüs ayrı, tam sindirim sisteminde yine ağız ve anüs ayrı. E, diğerlerinde de işte asitli mide, kısa ince kalın bağırsak, efendim mesela ineklerde e, selülozyon mikrobiyal fermentasyonu yazabilirsiniz. Kullandığı ölçütler ise sindirim yeri mesela hücre içi mi, hücre dışı mı, hepsini de hücre dışı yazacağız. Yapısal plan sindirim kanalının tamlığı yani ağız, anüs ve özelleşme düzeyi. Beslenme tipi de uyumlara da etçil, otçul, omnivor, midede bölme, işte gizzard, mikrobiyal fermentasyon varlığı ve bağırsak uzunluğu şeklinde yazabilirsiniz.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda sözel tüm derslerimizin konu anlatımlarını ve üniversiteye hazırlık sorularıyla dahil tüm yazılı sınavlarımızın sorularını izleyebilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.